Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Sizlerle birlikte.
Hadi başlayalım.
Ama hangi oyun olduğunu sormadılar ya.
Ne?
Tahmin et bakalım. Oyunun ismi. Hadi başlayalım. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar ben sizlere bir soru soracağım. Siz bu sorunun cevabına en yakın cevabı veren o kağıdı kazanmış oluyor.
Kazanır.
on yapan bu oyunun galibi olacak.
E arkasında da
Anlaştık mı?
Hazır mısın Arya?
yazacak. Bu ne, bu ne.
Tamam. Başlıyoruz.
Hadi.
Hadi.
İlk soru. Dünyada görülen en büyük kar, kar tanesinin boyutu kaç santimetredir?
Kar, kardon. Ne?
Dünyada görünen en büyük kar tanesinin boyutu
Kar
Gel, tartışmamız lazım.
kaç santimetredir?
Çabuk ol.
Ben bilmiyorum ki.
Çabuk.
Neyse.
Tahminde bulun. Kaç olabilir?
Ben at ben atacağım. Tamam, ben yazdım.
Yazdık.
Yazdım. otuz üç mü?
Gösterir. Bakma ya.
Tamam.
Gösteriyoruz. bir, iki, üç.
Gösterin bakalım.
Ben otuz üç dedik. Biz otuz üç dedik Arya'yla.
Ben on dedim.
on dedin. Doğru cevap otuz sekizdi. Kazanan
Yani ben yaklaştım.
Ben bilmiyorum ki arkadaşlar.
Ilgaz ve Arya.
Ben bilmiyorum ki.
Evet.
Ben bilmiyorum.
Ama tahmin edeceksin Aslan. Bu kartı sana takdim ediyorum.
İkinci soru.
Ba
Dünyanın en büyük heykeli kaç metredir?
Ama baba bana bana göreleri seçsem de.
Şşş.
Hadi düşün.
Düşün.
Neye göreler? Kaç?
Dünyanın en büyük heykeli kaç metredir?
Buldum.
Değil mi yoksa? Ah, değiştiriyorum.
Yazdım.
Yazdık.
Gösterin.
seksen diyorum ben Arya'yla.
Ben yüz diyorum.
Doğru cevap yüz seksen iki. Ve kazanan
Ya!
yüz elli yazmıştık Arya ya.
Aslan.
Son anda kaybettik ya.
Ay. Ya be!
Diğer soru.
Yaz be!
Arya ya.
Ya!
Evet.
Bir gün gerçekte yirmi dört saatten kaç dakika azdır?
Ha?
Bir gün yirmi dört saat diyebiliyoruz ya.
Hı hı.
Aslında yirmi dört saatten birazcık dakika az. Kaç dakika az?
Bu onu mu yazacağız? Kaç azı mı yazacağız?
Evet, kaç dakika azdır?
Buldum. Çok kolay. Ben yazdık.
Yani bunun
Gösterin.
yirmi diyorum.
bir diyorum.
Ve kazanan doğru cevap dört. Kazanan Aslan.
Bu nasıl yerine ben?
Arya ya hiç yardım etmiyorsun ya.
İyi, Arya bilmiyor çünkü. Ya ya. Tabii ki bir saat eder.
Tamam, şimdi sıradaki soru.
Diğer sorumuz, bir gün kaç saniyedir?
Hesaplayalım gel. yirmi dört saati altmışla çarpacağız.
Buldum.
Bunu da altmışla çarpacağız.
Hadi baba oyunumuza devam edelim. Ben yazdım.
Tamam dur, Ilgaz ablan hesaplıyor.
Evet.
Evet Ilgaz, göster.
Kaç?
Hesaplamalarıma göre seksen altı bin dört yüz diyorum.
Sen?
Altı bin diyorum.
Ve doğru cevap seksen altı bin dört yüzde Ilgaz. Ilgaz alkış.
Ama baba bana hesapladı, bana ne?
Ilgaz ablan hesap yap.
Hesaplasaydın.
Şimdi sana bir soru da.
Ben hesaplamayı bilmiyorum.
Aslan daha ilkokul birde ya.
Olsun.
Hesaplayamıyor. Diğer sorumuz.
Anne nereye gidiyorsun?
Dünyanın en büyük uçağı kaç yolcu taşımaktadır?
Buldum. Buldum. Yazdım.
Bu kaç aslan?
Baba hadi gel.
Bu sayıyı okuyabilecek misin?
Yok, iki yüz bin.
yirmi bin yazmışsın. Tamam, bir, iki, üç.
üç.
Aslan iki yüz bin dedi, ben iki yüz dedim.
Doğru cevap sekiz yüz elli üç olduğuna göre Ilgaz.
L ben kazandım.
Ya baba bu kadar çok olmamalı mı?
sekiz yüz elli üçmüş. Tamam, biz kazandık.
Aslan. Hadi bakalım. Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük ili hangisi?
Ne?
Konya. En büyük ili olan Konya'nın kaç ilçesi vardır?
Hmm. Bunu bilmiyorum.
Bak.
Bilmediğim yerden geldi ama arkadaşım Konyalı. Telefon hakkımı <laughs> kullanmak istiyorum.
Maalesef arama hakkımız yok. Kesinlikle.
Ya ama hakkımız yok.
Ya da siyah siyah.
Tamam tamam ya.
Bağırıyor.
Aslan.
İki. Üç.
Aslan.
Aslan o kadar olur mu?
Nüfusunu yazma.
Saçmalama.
Ya.
Ama o kadar olmaz ki, iyiliğin için diyorum bak. Ben kazanırım yoksa.
Ya bu ama bu.
Kaldırın. yedi mi?
Evet.
Sen?
On bir.
on bin. Doğru cevap otuz bir olduğu için Ilgaz kazandı.
Ben kazandım. Ben sana demiştim.
<laughs> Diğer soru. Pizza Kulesi'nin yapımı yaklaşık olarak kaç yıl sürdü?
Buldum be. Beş. Beş mi? Beş. Buldum be.
Hile var arkadaşlar.
Ya ben buldum be, ben de buldum.
Peki. Evet.
on dört diyorum.
On diyorum.
Doğru cevap iki yüz ve bilen Ilgaz.
Yemin ediyorum yüz yazacaktım, sonra geri o kadar değil dedim.
İki yazdasın be.
iki yüz yıl sürmüş. Pizza, Pizza Kulesi'nin yapımı iki yüz yıl sürmüş ama Pizza Kulesi yamuk.
Arya kartlarımız bunlar mı sadece?
iki yüz yıl boyunca bir tane bile doğru yapamamışlar.
Yay!
Deniz, diğer sorumuza geçelim mi?
İyi. Evet.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Altlarının sırtlarında kaç yüzgeç vardır?
Buldum.
Üç.
Üç diyorsunuz ya. Niye üç diyorsunuz? Üç yanlış.
Tamam mı?
Aslan kaç?
Beş.
beş dedim ben de.
Olmaz. Tekrardan.
Tekrar.
İkiniz aynı cevabı verdiniz. Kaç?
yedi diyorum.
Beş diyorum yine.
Doğru cevap bir. Ve bilen Aslan.
<laughs> Yay be. Yay be.
Bir tane miymiş Arya ya?
Şimdi skor alalım arkadaşlar.
Deniz atları. Ben denizaltı altı mı alt mı?
Üç.
Aslan üç tane kazanmış.
Altmış.
Siz kaç tane kazandınız?
Ben altı zannettim. Dört.
dört. Tamam, hadi bakalım devam ediyoruz.
Ya bana çünkü benim bildiğimleri sorsan be. Ben de bilemiyorum.
Tamam. Yetişkin bir filin günlük su ihtiyacı kaç litredir?
Ben bunu biliyorum.
Ben bunu biliyorum. Bilmiyorum ama yazacağım öyle. Evet. Yazdım be.
Ya. <laughs> yüz altmış diyorum.
Buyurun.
Son kararım.
Yüz on diyorum on.
yüz on. Bu sorunun cevabı kutunun kapağında olduğu için ve cevap yüz altmış ve Ilgaz doğru cevap.
Kartal.
O kaç yazdı?
Teşekkür ediyorum.
Tam mı yüz altmış?
Tamam, çünkü o kut, oyunun kutusunda vardı arkadaşlar.
Biliyor çünkü benim bildiğimi yüz defa sor. Benim bildiğim olsun.
Tamam, ben sana söyleyeceğim.
Bildiğim bildiğim.
Diğer soru. Bilinen kaç maymun türü vardır?
Bir sayalım şimdi bildiklerimizi.
Bu kadar vardır ya.
Şimdi bundan fazla olduğuna inanıyorum Arya.
Ben yazdım bana ne? Ben yazdım. Bakmayın bakmayın.
Her halükarda kazandık, o yüzden çok yazdım.
Ay ben söylemem ben. Hile olmasın.
Hadi.
yüz yetmiş diyorum.
Sen Aslan.
yüz yetmiş mi? yüz bin.
yüz bin dedi. Doğru cevap iki yüz altmış dört olduğu için kazanan Ilgaz ve
Ya
Teşekkür ederim.
Arya.
babam nasıl kazanmış? on bin. Bak
Çok
Diğer
çok var mı acaba?
yazıyorsun.
soruya geçelim mi?
Çok, çok var mı?
Evet.
Ben.
Tuna Nehri kaç ülkeyi geçerek Karadeniz'e dökülmektedir?
Bunun cevabı hatırladığım kadarıyla bu. Yalan olmasın.
Bunun cevabı bence bu.
Evet, cevapları alalım.
üç diyorum.
on diyorum.
Doğru cevap. Bilen kişi tam bildi.
Ben o zaman.
Doğru cevap kime gidiyor? Aslan'a! Aslan onla doğru cevap.
on muymuş? Aa!
Evet.
Aa!
Diğer sorumuz.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Diğer sorumuz.
Yay be. on tabii ki.
Yaklaşık milyon insan el ele tutuşursa ekvatorun etrafını sarabilir.
Ne?
Ben de anlamadım bu soruyu. Yaklaşık milyon insan el ele tutuşsa ekvatorun etrafını sarabilir. Herhalde burada şunu sormak istiyor. Kaç defa sarabilir?
Ben buldum.
Şu görünüyor.
Ama babam söyledi.
Aa. Diyorum. Ne dedi?
Bir dakika. Yazdım.
Evet.
iki diyorum.
iki. Sen.
üç yüz.
Doğru cevap otuz üç ve kazanan Ilgaz.
Ama ben üç yüz demedim mi? Elini ver.
otuz üç müymüş?
otuz üç defa sarabiliyormuş.
Ne kadar ilginç.
Ben de anlamadım. Kaplumbağanın kaç parmağı vardır?
Ben bunu biliyorum galiba.
Kaplumbağayı düşünün, kaç parmağı vardır?
Bir dakika, bu sorunun şaşırtmalı olduğunu düşünüyorum.
Bakmayın bana. Ay.
O yüzden getir Arya, dur.
Kaplumbağanın kaç bacağı vardır?
Bacağı mı?
Bacağı.
Parmağı parmağı ben de şaşırdım arkadaşlar.
Bu sorunun şaşırtmalı olduğunu düşünüyorum. Hayır, düşünmüyorum.
Hayır.
De tekrar karar kılıyorum.
Buyurun cevapları alalım.
Altı.
Dört diyorum.
Cevaplarınızı değişin lütfen.
Hayır niye?
İkinizinki de çok yakın.
Bu beş mi?
Olsun, dört diyorum.
Bu beş mi? Beş mi?
Doğru cevap beş olduğu için bu soruyu iptal ediyoruz.
Beş diyorum.
İkincisi.
İkinizinki de bir yaklaşık sonuç.
<laughs> Oh.
Arya ya.
Ben
Evet, bu soruyu aramızdaki en büyük olan Ilgaz'ın bilmesi gerekiyor. Türk Dil Kurumu hangi yılda kurulmuştur?
ben biliyorum. Galiba biliyorum ama. Bu.
Diye düşünüyorum. Doğru mu emin değilim.
Doğru mu emin değilim ama.
Evet, cevapları alalım.
bin dokuz yüz otuz diyorum.
üç yüz, altı yüz.
otuz bir de olabilir.
Doğru cevap bin dokuz yüz otuz iki. Ilgazlar kazanıyor.
bin dokuz yüz. Ben, baba ben bu soruyu bilmiyorum çünkü. Bana bildiğimleri sor ya.
Sen bilmiyorsun.
Bildiğimleri sor.
Bunlar genel kültür.
Bayburt'un kaç ilçesi vardır?
Ben ne bileyim, benim coğrafyam kötü arkadaşlar. Ben sayısal seçtim o yüzden.
Ay.
Diyorum yani Konya'nınki oysa bu da böyledir diye düşünüyorum.
Bu da bu.
Ama Bayburt küçük. Hele dur oraya ya.
Ben buldum, ben yazdım.
Geri bu mu diyelim? Sence şu mu? Şu mu?
Ben artık yazdım.
Şu mu diyelim? Hangisi diyelim?
Şu.
Baştaki cevabımı istiyorsun.
Dur dur.
Evet, cevapları alalım.
Biz Arya ile on iki diyoruz arkadaşlar.
Biz de on bin.
on iki. on bin diyorsun.
Aslan hiç on bin olur mu ya?
Doğru cevap üç.
Ben, ben anlamıyorum ki babam ne.
üç oldu. Şimdi soruyorum. Deniz yıldızlarının kaç adet beyni vardır?
Ben buldum.
Deniz yıldızı düşünün. Denizin içinde olur. Yıldız şeklindedir. Kaç tane beyni vardır?
Ben buldum. Ben gerçekten buldum. Bir dakika benim
Abi biz bu
Şimdi
kopya.
oyun oynamıyoruz ya.
Ya sen de kop. Ay ver şunu arkaya.
Yazdım yazdım ben. Sen yazdın mı?
Bir dakika bakma ya.
Tamam pardon ya.
Bak bak ya.
Bakmıyorum. Arkadaşlar bilim...
Yaptım.
Evet.
bitti mi?
Hı hı.
Evet.
Söyleyin bakalım.
İki diyoruz biz.
Sıfır diyorum.
Sıfır, bir tek deniz analarının beyni yok. Ben öyle biliyorum.
Pardon. Eğer bunu gerçekten tam nokta atışı yapan biri varsa o da tabii ki kim arkadaşlar?
Aslan mı?
Aslan. Deniz yıldızının hiç beyni yokmuş.
Ne? Ya ben bir tek deniz anasının yok diye biliyordum ya.
Ya aferin Aslan.
De, deniz altı nasıl gidiyor o zaman? De, de,
Beyni yokmuş ki onun. O dalgayla gidiyor.
tamam da yer, deniz altı tabii ki o don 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 gitmiyor doğru ya. Ya işte bu da ya.
Yağmur yağıyor.
Şimdi bu soruyu birazcık arkadaşlar şaibeli bir soru. Çünkü bu soruyu ben Aslan'ın bilebileceğini düşünüyorum.
Tamam. Bakalım.
Neymiş sorumuz? Dünya üzerinde kaç adet beyaz aslan kalmıştır?
Ben Ben bildim. Ben gerçekten bildim.
Diye düşünüyorum ama bilemiyorum.
İki mi yazdım? Ben iki yazmadım.
on mu yazdım?
Ne?
Arkadaşlar ben üç diyorum ama bir olabileceğine de inanıyorum. Son tane kalmış olabileceğine.
Sen söyle Aslan.
Ben de sıfır diyorum.
Sen?
üç diyorum. Bakınız.
Doğru cevap.
Ben aldım.
İkisini yan yana koyun ne olur?
otuz mu?
otuz. Ondan Ilgaz kazandı.
Oha ben az kalmışım almıştı diye düşünmüştüm.
Ama of ya. Ulan ne, sen ne sordun? O üç çok ya.
Diğer soru.
Oyunun kazananı belli galiba.
Kaç tane oldu Ilgaz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on
dokuz on.
Bakayım benim.
ve oyun bitti arkadaşlar.
Niye?
Bugünkü onda biteceğiz dedik çünkü.
Alayım de.
Bugünkü kazanan Ilgaz ve Arya.
Bir daha.
Bundan sonraki bundan sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir daha. Baba.
Çak kazandık.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.